Fransız eşi Nico Burn ile evli olan Ceren Moray, bir süredir kaldığı Fransa'dan İstanbul'a döndü. Ünlü oyuncunun Fransızca ile yaptığı açıklama dikkat çekti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Fransız eşi Nico Burn ile evli olan Ceren Moray, önceki gün Nişantaşı'ndaki bir kafede görüntülendi. Yakın zamanda Fransa'dan dönen oyuncu, "Fransızca öğrenebildiniz mi?" sorusuna, "Fransızca öğrenemedim. Fransızcanın özelliği öğrenilememesi," yanıtını verdi. Moray, "Orada da küçük bağlantılara başladım," diyerek oradaki sinema sektörüyle de görüşmeleri olduğunu dile getirdi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.